Yasin suresini ne niyetle okursan gerçekleşir. Resulullah sallallahu ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'e şöyle buyurmuştur. Ey Ali! Yasin suresini oku, çünkü Yasin'de gerçekten 10 bereket vardır. Hangi aç onu okusa mutlaka doyar. Hangi susamış kişi onu okursa mutlaka suya kanar. Hangi çıplak onu okusa mutlaka giyindirilir. Hangi bekar onu okusa elbet evlenir. Hangi korkan onu okusa elbet korktuğundan emin olur, güvenceye kavuşur. Hangi mahpus onu okusa mutlaka hapisten çıkar. Hangi yolcu onu okusa mutlaka seferinde kendisine yardım edilir. Hangi adamın bir şeyi kaybolsa da onu okusa elbet onu bulur. Hangi hasta onu okusa elbet iyileşir. Hangi ölecek kimsenin yanında okunursa mutlaka ölümün zorlukları ona hafifletilir. Buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi ve yorumu elhamdülillah yazmayı unutmayın.